İl başkanım, ilçe başkanlarım, partimizin kıymetli yöneticileri, delegelerimiz, üyelerimiz, değerli misafirlerimiz. Öncelikle Merkez İlçe Kongremize hoş geldiniz diyorum. Ben partimiz Merkez İlçe Gençlik Politikalarından sorumlu Başkan Yardımcısı Ramazan Gökoğlan. İzninizle dünden bugüne, hatta yarına ne yaptık, ne yapıyoruz, ne yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Her daim gençlerin fikirlerine ve yeteneklerine güvendik. Bu nedenle en ufak, dışarıda kalmış, ötekileştirilmiş mahallelerimizden villa kentlere, villa kentlerden Gazi Meclisimize kadar siyasal hayatın her seviyesinde gençlerin, yani bizlerin fikir payını arttırmayı hedefledik. Başımıza yeni yeni icat çıkarma diyenleri dinlemedik. Aksine gençler olarak girişimciliği önemsedik. Sus küçüğüm, söz büyüğün diyenleri önemsemedik. Fikir özgürlüğünü vazgeçilmez gördük. Önümüze set olan tüm yaklaşımları reddettik. Kolaylaştırıcı olma görevimizi çok iyi bildik. Kıymetli başkanlarım, biz şunu çok iyi biliyoruz ki fikirlerimizi özgür bir biçimde ifade edemediğimiz bir çağda yaşıyoruz. Ancak özgüveni ve özbilinci yüksek, geleceğe güvenle bakan, algıları açık, dünya ile entegre olmuş ve üretken gençler ile hayal ettiğimiz özgür, adil ve demokratik bir Türkiye'ye kavuşabiliriz. Demokrasi ve Atılım Partisi'nin gençleri olarak biz sadece gençler geleceğinizdir demiyoruz. Bizlerin aynı zamanda bugününüz olduğu bilinci ile karar verici olan mercilerde adil ve liyakatli bir biçimde görev almayı ve söz sahibi olmayı hedefliyoruz. Bugünümüz için de yarınımız için de gençlerin devası hazır diyoruz. Konuşmalarıma Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın şu sözleriyle son vermek istiyorum. İlk günden beri vazgeçmiyoruz. Gençler önden yürüyor, biz arkalarından gidiyoruz. Gençlerle beraber ülkemizin dört bir yanındaki gençlerin fırsat eşitliğine sahip olduğu, kendini eşit, değerli ve güvende hissettiği bir Türkiye, gençler ile beraber güçlü bir Aksaray için çalışıyoruz. Umutluyuz, kararlıyız, inanıyoruz. Teşekkür ederim.